Kış aylarında en çok karşılaştığımız şey grip, soğuktan etkilenerek veya virüsler dolayısıyla doğal ne önerebilirsiniz gribe karşı?
Evet. Gribe karşı en başta yani çok klasik bir söz hocam ama bağışıklık sistemimizi güçlü tutmak gerekiyor. Aslında grip virüsüyle biz bir şekilde karşılaşıyoruz. Fakat bazıları hasta oluyor, bazıları olmuyor farkındaysanız.
Evet.
Çünkü bazılarımızın bağışıklık sistemi kuvvetli olduğu için bu grip virüsünü yeniyor. En başta bal ve zencefil gerçekten gripe karşı çok etkili olan silahlarımızdan, doğal silahlarımızdan bir tanesi. 1 kilogram balın içerisine 100 gram zencefil, toz zencefil karıştırıp her gün bir kaşık bundan yiyebiliriz. Ayrıyeten çay olarak da her gün zencefil, ada çayı, kuşburnu fazlasıyla C vitamini içeriyor. Yani portakaldan, biberden daha da fazla C vitamini var kuşburnu bitkisinde. Kışın mutlaka alışkanlık haline getirmek gerekiyor. Ekinezya çayı yine içilebilir. Ekinezya. Bunların hepsini ayrı ayrı da içebilirsiniz. Beraber aynı fincan içerisinde koyarak da içebilirsiniz. Herhangi bir zararı olmaz. Ihlamur biliyorsunuz atamızdan dedemizden kalan bir içecektir. Hakikaten ıhlamurun tam çıktığı döneme baktığımız zaman, kurutulup da hazırlandığı döneme bakacak olursak tam böyle sonbahardır. Yani kışa hazırlanırkendir. Allah ona göre vermiş.
Veriyor aslında doğal ürünleri.
Aynen öyle. Manava baktığımız zaman işte narencilerin çıkma zamanı da biliyorsunuz yine sonbahar dönemi. Bunlardan faydalandığımız zaman bağışıklık sistemimiz her zaman güçlü olur. Virüslere karşı, bakterilere karşı çok daha kolay savaş vermemizi sağlar. Arı ürünlerinden faydalanmak gerekir. Arı ürünü olarak sadece bal değil, propolis. Propolis de bir arı ürünüdür. Arılar kovanlarını bu propolisle kaplarlar. Propolis normalde kovandan çıktığında mum gibi bir maddedir. Arı ağaçların gövdelerinden reçinesini toplayarak propolisi üretir. Propolisin artık damlaları var. Toz halinde balla karıştırıp yenebilir. Veya işte damlası varsa, ekstresi varsa suya damlatıp günde 5-6 damla içmek yeterli olur. Ayrıca bir de arı ürünü olarak polen vardır. Polen de içerik olarak baktığımız zaman özellikle B grubu vitaminler ve amino asit açısından çok yüksek içeriği vardır. Doğada 22 çeşit amino asit vardır. Düşünün yani ette, balıkta, yumurtada hepsini toplasanız 22 tane yapar. Polende hepsi vardır. Çok komplike bir besindir.
Hmm.
Dolayısıyla bağışıklık sistemini güçlendirici çok Zararsız, doğal bir maddedir. Günde bir çay kaşığı, yani herhangi bir rahatsızlığımız yoksa günde bir çay kaşığı arı poleni tüketmek gerekir.
Çocuklar da tüketebilirler mi bunu?
Kesinlikle tüketebilir. Arı ürünlerine alerjisi yoksa ve 2 yaşından büyükse günde yarım çay kaşığından başlayabilir. Mesela yetişkin birisi günde 2-3 tatlı kaşığı yiyebilir. Herhangi bir zararı yoktur. Çok fazla yendiğinde en fazla biraz laksatif etki yapar, ishal yapabilir. O da kesildiği zaman zaten düzelir. Herhangi bir zararı yok. Poleni seçerken karışık renkli olmasına dikkat edin. Yani içerisinde düz sarı değil, sarı, turuncu, mor, kırmızı renklerin olduğu polenler tercih edilmeli. Polen ne kadar karışık renkli olursa kalitesinin o kadar yüksek olduğu görülür.
Grip süresince de bunları yapabilir miyiz? Hem gripten korunmak için hem grip süresince bunları alabiliriz.
Tabii. Aynen öyle. Gribi daha kolay atlatmayı sağlar. Biliyorsunuz gripte antibiyotikler pek işe yaramaz. Daha doğrusu hiç işe yaramaz. O yüzden fazla ilaç almaya gerek yoktur. 2-3 günlük istirahatle 7 gün yerine 2-3 günde bunları kullanarak atlatmak mümkün olabilir.